Merhaba arkadaşlar. Bugün Hardcore serimizin birinci bölümüyle beraberiz. Bu seri çok uzun olmayacak büyük ihtimal çünkü çok da oyunu bildiğim söylenemez. Ama hardcore oynayacak kadar da kendime güvenirim. Hemen hızlıca odunlarımızı toplayalım. Gece olmadan bir barınak yapma planım var. Ve olabilirsek koyunda yatak yapalım ki geceleri geçirelim çünkü. Hardcore dediğim gibi öldüğümüz gibi seri bitiyor arkadaşlar. Çok uzun ömürlü olmayacaktır muhtemelen. Oo güzel. Yiyeceklerimiz de hazır orada bize bakıyor. Evet, madem Ramazan yaklaşıyor ve önümüzde de domuz var. Domuz eti haram mı hocam? Haram. Hızlıca yapmamız gerekenleri yapalım. Şunu öldüreyim. Sonra seni öldüreyim. Sonra gidip şuradaki, yalnız aslında güzel yere benziyor da. Yani şuraya falan evini yaptığını düşünün. Mimari yeteneğim eşsizdir arkadaşlar. O kadar kötüdür yani. Yani bir şeyde ne kadar kötü olabilirse mimari açıdan o kadar kötüyüm. Güzel. Koyunları bulduk. Koyunlar varsa geceden korkmamıza gerek yok. Domuzcuk. Gel kardeş gel gel. Düşme Ahmet'im, düşme Ahmet'im. Balık yemeye gerek yok. İşte insanoğlu böyledir arkadaşlar. Gittiği yerde önce hayvanları katleder. Sonra doğayı. Ya da tam tersi. Şöyle hızlıca şuralarda bir yerde maden yeri gibi bir şey görmüştüm. Aynen.
Ben bir şey görmüyorum. Siz büyük ihtimal hiçbir şey görmüyorsunuz. Ama <clears throat> kömür yok. Ondan eminim. Kömür olan bir yere gidelim. Şöyle bir bakalım. İşte ben böyle havayı tahmin edebiliyorum da shader'dan anlayamıyorum.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Sanırım daha var gece olmasına. Gel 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 gel. <coughs> Acaba sansürlemem gerekir mi domuzları? Ramazan'a giriyoruz ya. Etik mi tartışılır. Yakınlarda köy möy olsa çok iyi olurmuş. Şöyle yapalım. Hızlıca şurada table'ımızı koyalım. En azından bir taş devrine geçelim ya. Arı çok fena ses veriyor ya. Şöyle yapalım. Aa, yemeklerimiz de var. Yemekleri de pişiririz hem. Şöyle cımbırlop dalalım ya. Maşallah toprak toprak bitmiyor. Lan şansımız olsa bir tane kömür çıkardı. Yeter bunlar bize şimdilik. Benim hızlıca şeyi kuralım. Hemen şu topladığımız odunları atalım. Şu topladığımız odunları atalım. Ve pişsin. Aşağı doğru kazmaya devam edebiliriz de. Sanırım çok karanlık ya. Yine iki odunu pişirince kömür olduğunu biliyorum. Ama şimdi onunla mı uğraşalım be? Şöyle etimizi alalım şuraya. Hemen şuradan taş devrine de geçelim. Daha yatağımızı da yapalım. <clears throat> Gece olunca direkt hiç uğraşmayız, direkt yatağımızı koyar yatarız.
Gel gel gel. Kendin geldin öldün. Bak. Hiç niyetim yoktu. Bak orada bir tane daha gidiyor. Bir de bana bakıyor. Maalesef keseceğim. Oo, koyun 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 koyun. Bunları kırınca mantar düşüyordu. Ya bunları neden söylüyorum arkadaşlar? Gerçekten bilmiyorum oyunu yani. Bilmeyen adam niye hardcore oynuyor derseniz, öğrenmenin en iyi yolu en zor yoldan öğrenmektir her zaman. Kanalda bu arada sonradan gelecek şeyleri de hazır. Herkesi burada. Oo. Şurayı gördüm diye geldim. Ağaçlar için değil. Mafya serileri gelecek arkadaşlar. Şu an hazır canlı yayında oynadığım mafya serisini getireceğim. Canlı yayınlara katılabilirsiniz. O yüzden mafya serisini vesaire orada oynuyorum. Aynı zamanda Bannerlord oynamayı çok severim. Keyif de alırım açıkçası. Ee, modlarla da oynayabiliriz. Ben nativini de seviyorum. Hani modsuz halini de seviyorum. Modsuz haliyle de video çekebiliriz. Onun serisini de yaparız. Onun dışında şunları alalım. Ulan hemen bitmiş ya. Bir taraftan en iyisi iyi bir şey kasalım. Odun. Dediğim gibi Bannerlord serisi gelecek. G T A'da çeşitli videolar gelecek. Ama arkadaşlarımla oynadığım grup grup deyince de kötü. Ee, beraber oynadığım serilerimiz gelecek. Yaza doğru farklı planlarım var. Yani dediğim gibi sadece oyunlarla alakalı değil. Yazın farklı farklı türde video gelecek arkadaşlar. Şimdi buraya kadar beraber oynadık ama bundan sonra büyük ihtimal canı sıkıldığı için hızlandırma koyalım buraya. Selam. Dur lan.
Kömür yok. Kömür lazım. Kömür lazım. Oo. Ya abi shader çok iyi ya. Baksana şurayı köy sandım ha. Üç tane yan yana ağaç. Üç tane yan yana ağaç olduğu için değil. Köy görüntüsü olduğu için. Gidelim o tarafa doğru. Parkur. Parkur yapıyorsun. Arkadaşlar çok iyi parkur yaparım bu arada. Of, çok güzel yer he. Ben beğendim burayı. Kömür. Boşuna beğenmemişim. İki tane iki tanedir. Hiç yoktan iyidir. Kalay bir işe yarıyor ama bilmediğim için yani yazarsanız. Arkadaşlar ben çoğu şeyi bilmiyorum. O yüzden yapmam gereken şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya burayı inmeli miyim bilmiyorum. Galiba inmemem gerekiyor çünkü direkt ölürüm. Henüz buraya böyle bir yere inecek kadar. Ama abi şöyle yapacağım. Şu creeper'ı patlatacağım. Allah çok tehlikeli. Bu riski alamadım yani. Tamam şöyle çıkalım. Aslında alsam çok güzel yer ya. Ama ilk bölümden de bitmesin böyle. İlk bölümden de bitirmeyelim. Ne var lan mı?
Şöyle küçük bir köy möy bulabilsek güzel olur. Böyle mağara değil de biraz onun biraz daha tam burası tam istediğim gibi. Creeper ne yapıyorsun lan? Oğlum bunlar çok uzaktan bile beni fark ediyor ya. Şu Creeper buraya gelirse ölürüm. Creeper. Tamam, yapmayacağım yapmayacağım. Değerli arkadaşlar, geride bir şey bırakamam. Şöyle bir baksak diyeceğim de şurada gidelim köy bulalım ya. Oo. Bak burası açık alanmış ha. Şurada demir falan var galiba. Buraya inelim ya. Oo, korkan iyi olmaz. Başı beladan kurtulmaz. Enteresan bir şekilde burada hiçbir şey doğmamış. Şöyle birkaç tane koyalım da doğmasın hala. Şöyle. Biz kalmayalım. Şunları kıralım.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde artık şey yapmayacağım ve yani çekimsel davranıyordum. Köy bulmaya çalışıyordum açıkçası. O kadar gezdik, hızlı hızlı gezdik ama bulamadım. Bu mağarayı keşfedeceğiz. Çünkü derine gidiyor gibi. Yani şurada yol devam ediyor. Buradan devam ederiz. Bakalım. İnşallah devam eder seri ya. Devam ederiz ya. Eder eder arkadaşlar. O kadar da kötü değilim. Yalan yok. Şaka yaptım biraz. O zaman görüşmek üzere bir sonraki bölümde.